Selamlar değerli dostlar. S Sport uygulamasında telefon numaranızı nasıl değiştirebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamaya giriş yaptığımızda sağ alttaki 3 çizgiye tıklayıp buradan en başta hesabım kısmındayken üyelik bilgilerimize tıkladığımızda burada şu anda gördüğünüz gibi cep telefonu kısmı yer alıyor. Burada sizler düzenle simgesine tıklayarak cep telefon bilgilerinizi buradan değiştirebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugün sizlere S Sport hesabınızda telefon numarasını nasıl değiştirebilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz işinize yaramıştır, yararlı olmuştur. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.